Bugün kardeşliğimiz bozulmasın, cemaatler arası problem çıkmasın diyerek cemaatlerin ve hocaların yaptığı bir takım hataların konuşulması istenmiyor. Bu konuda düşünceniz nedir? Bediüzzaman rahimehullah, halkın hatırı için hakkın hatırı feda edilmez der. İnsanların hatırı için Allah'ın hatırını feda edemeyiz. Biz gerçekleri konuşmak zorundayız. Ancak Müslüman, Müslüman konuşurken iyi niyetle, Allah rızası için ikaz niyetiyle konuşmalı. Niyeti iyi olmalı. İhlasa zarar gelmemeli. Başka maksatlar taşımamalı. Sadece Müslümanın Müslümanı ikaz etmesi bir görevidir. Eddinu en nasiha demiş Peygamberimiz. Din nasihattır. Mümin mümine nasihat eder, doğruları gösterir, yanlışını söyler. Bunu yapmak zorundayız. Dini tahrif ederlerse nasıl konuşmazsın? Şahsi meseleleri konuşuyorsan tabii yanlıştır. Falan şunu yaptı filan bunu. Ya her yerde olur böyle insanlar. Bunu konuşmanın gereği yok. Falan cemaatte filan adam şöyle para yedi, filan cemaatte filan adam şöyle yaptı, filan adam filan kadınla şöyle filan yerde görüldü. Ya bunlarla uğraşıyorsan eğer kötü niyetlisin, basit adamsın, küçük kafalısın, küçük kafalılar küçük işlerle uğraşır demektir. Ama böyle şeyler değil de din bozuluyorsa, din tahrif ediliyorsa onunla ilgili konuşmak zorundasın. Ya adam haramı helal ediyor. Bunu yayıyor. Ve artık kimse onu haram görmez olmuş. Öyle yayıldı, öyle yayıldı ki artık haram olarak görülmüyor. Şimdi burada nasıl konuşmazsın? İmanı olan konuşur. Bu e, yaptıkları hataların ortaya çıkmaması için bazıları güzel bir taktik bulmuşlar. Gıybet diyorlar bunun adına. Ne gıybeti ya? Bu gıybet midir? Dini tahrif edenlerin tahrifatını konuşmak vaciptir. Vaciptir. Birisi dini tahrif ediyorsa yeri geldiğinde ismini vermek de farz olur.
Bırakın böyle önemli bir meseleyi. Bir adam hakkında Peygamberimiz yanında konuşmuşlar. Efendimiz bakmış ki adam cimri, demiş ki o halde o adam cimridir. Bundan ulemamız şu hükmü çıkartıyor. Demek ki cimrinin cimri olduğunu söylemek gıybet değildir. Her hata bir değil yani. Yani bazıları söylenir yani. Ki basit bir şey yani cimrilik. <clears throat> İnsani bir, yani herkes de olabilir. Buna rağmen demek ki İslam buna razı değil ve konuşulmasında bir mahsur görmüyor yani. Şimdi bu, bu ondan bin kat daha önemli. Sen dini bozuyorsun. Senin şahsi bir hatanla ilgili konuştuğumuz yok. Herkesin hatası olabilir. Ama din bozuluyor ve gıybet konusunu gündeme getirerek susturmaya çalışıyorlar. Susturamazsın. Gıybet bu konuda geçerli değil, konularda saptırma. Burada konuşmak farzdır. Bu bozulmayı önlemek açısından. Alt kademede car cahil çor çocuklar onları ikna ediyorlar bu şekilde. Gıybet konusunu anlatıyorlar. İşte bunlar bizim gıybetimizi yapıyor diyorlar. <clears throat> E tabi Elif Bey'i bilmeyen, daha dün namaza başlamış genç çocuklar da, onlar da meseleyi bilmediği için gıybet neye denir, hangi şeyler gıybettir, hangisi değildir anlamadığı için o da onu söylüyor. Böylesi laflarla biz sözümüzü geri alacak değiliz. Sözümüzü e, söylemeyecek değiliz. İnsanların hatırını hesaba katacak değiliz. Ve kendileri her lafı söylüyorlar. Kendileri gibi düşünmeyenler harici diyorlar, anarşist diyorlar, her lafı söylüyorlar. Anarşistlik yapmayanlara anarşist diyorlar. Ehl-i sünnet olanlara harici diyorlar. Ve kimse onlara demiyor yani siz niye böyle konuşuyorsunuz? Allah rızası için bu, bu yap, bunu böyle yapmayın, şunu şöyle yapmayın, bu yanlıştır, bu düşmanın bir oyunudur, oyuna gelmeyin diyenlere hemen gıybet diyorlar. Sen her lafı söylüyordun. Sana helal herhalde.
Hakikatlerin söylenmesi gıybet değildir ve haramların helalleştirilmesine engel olmak farzdır ve tüm hocalar için bu bir vaciptir. Bunu yapmayan günahkardır. Eğer bu hocalar, bu cemaatler yanlışları gördüklerinde, hatta tüm Müslümanlar, yani bazı şeyler var ki hoca olmaya gerek yok. Şimdi mesela çıkarmış yaşı on sekiz yirmi olan bir genç kızı mesela şarkı söyletiyor. Sadece orada değil, televizyonda da aynı şey. Tek yani orada değil, stadyumda değil. Televizyonda Allah'ın günü her gün. Bunların hepsi haram helal etmektir. Ve kimse seslenmiyor. O zaman bu yayılıyor. Konuşmayınca, tepki olmayınca adam pervasızca bunu çoğaltıyor. Ve bundan ötürü buna sessiz kalanlar hepsi de günahkardırlar. Bunları bilmek için hoca olmaya gerek yok. Yani bir genç kıza bakarak, açık saçık bir kızın karşında bakıyorsun, böyle seyrediyorsun, o şarkı söylüyor. Yani bunu bilmek için hoca olmak gerekmez. Her Müslümanın vazifesidir bunun yanlışlığını konuşmak. Onların da içinde bir sürü samimi insan belki aklı başına gelir. Ben çok duydum böyle hatasını anlayan, ya hakikaten biz ne yapıyoruz diyen, nereye gidiyoruz yani biz evvelden bunları kınardık. Böyle televizyonlara bakmazdık bile. Bakanları da kınardık. Hatta televizyon evimize sokmazdık diyenler. Şimdi kendi televizyonumuzda, kendi programlarımızda genç kızları, Emel Sayınları falanları filanları çıkartıp şarkılar söyletiyoruz diyen, meseleyi anlamaya başlayan samimi insanlar var. Hiç konuşulmasaydı onlar da anlamayacaktı. Ve bu her yapılan alkışlamak ona da iyilik değil. Kardeş sen ikaz etmelisin. Kardeşlik bunu gerektirir. Yanlış yapıyorsun demelisin. Her şeye sessiz kalmak mıdır yani kardeşlik? Hakiki kardeşler ikaz eder. Ben bir haram işlersem Allah için gelip söyleyin. Söylemezsen günahkarsın. Bunlar kimsenin konuşmamasını sağlamak istiyorlar. Ve böylece devam edecekler.